1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bugün Five Nights at Freddy's, yani Freddy ile 5 geceyle karşınızdayım. Bugün zaten anladığınız gibi Freddy ile 5 gece çekeceğim. 2 gece oynamayı düşünüyorum. Olayı size anlatayım. Burada 3 tane robot var. Bir de Foxy var. O da böyle yardımcı karakter gibi bir şey. Biz bir pizzacıdayız. Şu zaten şurada gördüğünüz üçü var. Onlar sabahları böyle çocukları falan eğlendiriyormuş. Ama geceleri böyle robot olup bizi öldürmeye çalışıyorlar. Yani deliriyorlar geceleyin daha doğrusu. İşte biz de burayı onlardan korumaya çalışıyoruz. Güvenlik gibi bir şeyiz yani. Yok, kameralar var. Bunlar buradan kaçıyor, yanımıza doğru geliyor. Böyle buralara geliyorlar. Biz de buradayız. Buralar geldiğinde kapıyı kapatıyoruz. Böyle zaten bilenler vardır. Burada da şey yok, kamera yok. Burada sadece dinliyorsun. Buralarda zaten yok. Burada yedek parçalar falan var şunlar. Kaçın artık be, saat 1 oldu. <laughs> Daha çok saat 3'te 4'te yanımıza geliyorlar yani. Bizi öldürmeye çalışıyorlar. Ama daha hiç çıkmadılar yani. Neden çıkmadılar ya? Hadi ya, saat 1 oldu, çıkın artık. 2 ile 3'ü de var ama ben ilk bir oynayayım dedim. 2 ile 3'te kapılar kapanmadığı için ben onu çok iyi oynayamıyorum, zorlanıyorum. O yüzden ben bunu çekeyim dedim. Bir ara ben bu oyunu bitirmiştim. 6. geceye geçtim. 6. geceden sonra da kendim bir gece yapıyormuşsun. 6. gecede acayip zor, ben geçemedim. Sonra sildim. Şimdi tekrar yükledim. Zaten videodayım şu an. Bu oyunda herhalde sizlerle beraber bitireceğiz. Bu arada kanala abone olmayı lütfen unutmayın.
Aa, biri kaçmış. Nerede ya? Burada değil. Burada falan da değil ya. Burada yok. Burada işte. Aa, diğerleri duruyor zaten. Burada. Bize bakıyor. Yalnız saat 3, şarjımız 36 ya. Bu şimdiden bu kadar kötü yaptıysa ikinci geceyi zar zor geçiririz herhalde. Ha, saat 4 oldu. Ha, burada. Ama zaten daha kaçamamış. Bu da burada bekliyor. Neyse, ben çok kameraya girmeyeyim, şarjım bitecek. Bu arada şurada şarjımız var. Bunlarla kapıları falan kapatıyoruz. Işıkları açıyoruz. Kameraya giriyoruz. Şarjımız bittiğinde kapıları açma ve kapama şansımız bitiyor. Yani bir daha öyle yapamıyoruz. Ve yanımıza geliyorlar tabi. Sonra öldürüyorlar bizi. Tabi ilk geceden öleceğimi düşünmüyorum. Yani ilk geceden ölürsem kötü olur ya. Seslere bak ya. Neredesiniz oğlum? Oo, acayip yakınımda. Şimdi yanıma gelecek. Oo. Heh, kamerayı bozdu. Daha gelmemiş ama. Neredesin oğlum sen? Burada yok. Burada da yok. Geri kaçtı o zaman. Ha, burada. O yalnız şarjım 8, şimdi bitecek ya. Ha, ördek de kaçmış. Bir tek ayı kaldı. Şarjım bitecek. Allah ya. İlk geceden ölmeyeyim ya. Lütfen ilk geceden ölmek istemiyorum. Kapanmıyor lan. Ne oldu? Heh, geceye geçtim. Evet, ikinci gece. Second night. Bu gece de bitsin, kapatırım videoyu. Aa, Fred bir tanesi kaçmış. Burada. Gölgesine bakan hayvan gibi. Bayağı büyük. Şurada ördekli ayı var.
Celebrate. Buraya gelmiş. Bir önce arkadaydı. Aa. Kaçıyor herhalde. Oo, ördek de kaçmış. Ne diyorsunuz oğlum siz ya? Kameraları bozuyorlar. Kendilerini izlemeyelim diye. Şurada galiba, şurada gölge. Ördek burada. Oo, buradaymış yanı. Biri burada. Oo. Allah. Ya kırdın kırdın. Hala burada mı? Yok, gitmiş. Saat daha 2, niye geldiniz ya? Yavaş yavaş kırdın. Ah. Ah. Oha. Bu ördek nerede ya? Kaçmış ördek. Oğlum yapışmış kameraya. Ben ördeği göremedim ya. Ördek nereye kaçtı acaba? Aa, Freddy kaçmış. Yok lan, o Freddy miydi? Hangisiydi hatırlamıyorum. Nerede lan? Neredesiniz ya? En azından burada yoklar. Ha, biri burada. Aa. Hemen bozun siz kamerayı. Bir size bakalım. Siz hemen bozun. Tip tip bakıyor ya. Oo, yanıma geldi. Yandık.
Yok. Kapı kapalı dursun. Burada da kaçmış. Kapatabilirim. Saat 5 şarjım Allah. Bu ne ya? Ha, şarjım 3. Şimdi gelecekler ya. O zaten öyle yakında şimdi geliyor. Of, yandım. Belki son anda geçmiş şans. Ah, kesin Freddy geldi. Bismillah. Oh! Bu arada tam gelecekti. Çok şanslıyım ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Şurada bitireyim. Bir videonun daha burada sonuna gelelim. İkinci geceden devam ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve özellikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Farklı oyunlarda, farklı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.